Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün on ikinci seviyeye geldik. Dün de etmiştim zaten on ikinci seviyeye. İdelim bayağı bir tuttu petlerim var. Bakın.
Yine şerif, yine şerif, yine şerif buldum.
Cu, cu, cu.
İstediğini al ya şerif olsun. Tabanca al yani.
İşte diyor can. Lan. İkidim mi o benim? Vallahi ikidim. İkidim mi oldu?
Mini vandal. Mini Spectre aldım, mini Spectre.
Ya benim şeyim ne oldu lan? Ben de buraya öldüreyim.
Oğlum ulti yasak. Tamam.
Çok güzel bir şey dalmış.
Bana da şerif veya şey olmasın, şerif olmasın.
Ne? Kadında seviye on üç. Yeah! Adam be. Help baby.
Oğlum şakasına sıkayım dedim, adam geçince hemen öldü canım hilesi. O zaman ben bir sonraki trophy oynayacaksak şey alayım, jet alayım mı? Şeyden, hilelerin en altında. Ben kalkan basacağım için her türlü ikinci şansım var. Sen öldüreceksin.
Arkadaşlar on dörtte böyle lebit yapacağız. Arkadaşlar on dördüncü seviye nasıl aldıysam sonunda sonra bir öldürdüm, on dördüncü seviyeye aldık.
Gene istiyor da.
Yedi. Gidiyor. Dan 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 dan. Hop. Patladı. Boom. Kapı bana, kapı bana, kapı bala, kapı bala, kapı bala, kapı bala, kapı bala, kapı bala. Gidelim şimdi bir an neye dur?
Geldi mi?
Lan ben bunu da öldürürüm. Ben bunu da öldürürüm. Ben şu boss'u öldürebilir miyim? What the hell?
Aga ne yapıyorsun ya?
Bana döndü ya attım. Ne çabuk da aldım ya. Yayının ikilerine de diyorsunuz.
<laughs> Hile kullanıyor muyum? Hile kullanmıyor muyum ya? Vallahi anlamadım. Bakın bu da benim fotoğraf makine. Ben neyse dur bir kapatayım. E fotoğraf. E, ne var?
Aga iki kere ulti basmak yok mu? Oğlum ben ben de ben
Şimdi şunu öldürsem. Alman katında onuncu seviyeye geldim bile. Bari ben tur dinozoru öldürebilir miyim? Dinozor'u?
kim bundan sonra çıkıyordu?
Vallahi öldür oğlum. Lan ben bunu dövmedim. He, aynı karakter. Aynı karakteri aldım bile. İnanamıyorum. Ne çabuk da ben bile. Dinozorlar bayağı bir veriyor. Tek tek botu da öldürürsem. Bir botu öldürürüm ben de. Böyle ki. Hadi yenersin bu botu. <gasps> Ondan sünsün. Arkadaşlar ben neli ben karakteri desin de size göstereyim. Arkadaşlar neli karakteri desiniz. Ne çabuk bu kadar karakteri daldın ha lan. Hadi lan son bir tane kaldı. Şundan öldürsem olur mu? Bir arada da bayağı bir para kazanıyor.
Wow wow what the
Bakın sıradaki dülamızı besliyorlar. Çok iyi bir oyunda arkadaşlar. Ben ne yaptıysam nasıl yendiysem anlamadım. Hadi lan yaparsın bunu, yaparsın. Yaparsın Muhittin oğlum. Ben bunun ismini Muhittin koydum. Muhittin ne istersin? Ben bir şeyini arayacağım. Açıyoruz.
Afakları çıktı. Ne işimize yarıyor? Bizim daha güçlü şeylerimiz var. Efsanelik de çıkardım bakın. Bayağı bir güçlü. Bunu atabilirim. Daha güçlü olurum. Gelelim ben ki bu.
Aga yeter aga yani.
Arkadaşlar ben ne karakteri ettiğinde size ne karakteri ettik. Sapta, saptayız biz. Biz neden saptayız Alo? Alo biz neden saptayız? Bir de sapta neden yaptı bu? Bu ne lan? Bütün öyle şey. Robot kapibara var. Ben bunu öldürürüm ki. Demiştim öldürürüm. Bu vidayı da öldürürüm.
Hayır
Ben şunu da öldürürüm.
Bak. Kuronami versene bana.
İşte bu kadar altın yaptığımız.
Sırf Kuronami'deki yazı, sırf Kuronami alsam bile Japonca öğrenirim ben.
Çoğaltırsın o, o tavuklara da altın yapacağım.
Japonca
Döveyim seni. Ya öleceksin ya. Ama bunu öldüremeyim. Bitti. yirmi beşi nasıl yapabiliriz? Oha üç yüz elli yirmi beş mi? Bu ne lan? Ben şunu öldürürsem bana bayağı bir... Ben videoyu durdurmam gerekiyor arkadaşlar. Bu, bu benim bayağı bir saniyem aldı. Arkadaşlar o hoparlörün sayesinde on beşten on dokuza dardım. Nasıl dardıysak ben anlamadım. Arkadaşlar hoparlör kılar kılar. Ben şu videoyu kılarak başladım da. Ne kılayım mı? yirmiye gelelim. Abi ben ne çabuk yirmiye dardım. on dokuza dardım.
Gel birlikte su bakalım.
Ayıp yaptınız. Çöp kutusu koymuşsunuz ya. Ben şunu öldürürüm. Öldürmeyeyim ya da. Ben şu boss'u öldürürüm. Çok öldürürüm. yirmi.
Ben şu hoparlörü kılıp geliyorum. Arkadaşlar bu benim ne seviyeye getirmemiz. Adam kaktüse koymuşlar ya. Kaktüs adam. Kaktüs adam.
Ya neyin kafasını yaşıyorsun sen?
Arkadaşlar oyun sayesinde ben koltuğa dönüştüm. Ama yaptığınız ayıp ya. Adamı koltuk yapmış. Ayıp ayıp. Kapibarayı koltuk yapmışlar. Neyse ben bir duydum. Arkadaşlar nerede bir şey dedim. Bakın.
Yedi yedi falan.
Arkadaşlar Allah aşkına ne? Arkadaşlar o balık kalıyor. Neden hep bunlar bilmiyor? Arkadaşlar ayıp yapıyor. Balıka dönüştürmüşler.
Allah Allah balım.
Balıkım ben. Neyse hadi neler seyrediyoruz. Evet var galiba bu haritada. Bakın demiş.
Bana kullanım yap. Bana kullanım yap Reyna.
Kadını doldurdum. yirmi sekiz. Çok güzel aslında. Bu ne ya? otuz kalmış. Ben bunu yenemem. Ben yenebilirim. Güven oğlum hadi. Hadi Muhsin. Hadi Muhsin. Arkadaşlar.
Biraz daha fazla geçelim.
Ben bunu ı, hep de bunun sayesinde bulun. Bunun sayesinde bu bunun sayesinde beş tane verdi. Lebeti yapıyorum. Vay.
Abi ben
Oyunun kralı şu an benim. Şu an oyunun kralı değilse kimse ben bilmiyorum. Ben kaçıncıyım hala?
Reyna
Yirmi aldım mı?
sen üçüncü olmuşsun.
Hoparlörü
Geri geri geri.
Arkadaşlar gördünüz mü ne kadar hızlı? Arkadaşlar neler seyrediyoruz? Şimdi aynı har aynı seyredeceğim. Eğer duyduğumu sorar, eğer duyduğumu sorarsanız bunu Bakın ortada dağıtım bile şu an. Oturduk ya. Babam ne kadar kralım. Köpek balığı oldum.
Ben de nereye girdim? Gelecek var mı?
Arkadaşlar ben oturdukta dağıtım neler seyredeceğim. Ama ben sonra unutmuşum bakın. Bakın bunu alabiliyorum.
Neden sandım?
Arkadaşlar ben ne çabuk orta şekilde lazım. Evet arkadaşlar. Bu video burada bitecek. Soğanları karaktere etmek istiyorum ben sadece. Sizi karaktere. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Eğer on yer katarsanız yeni bölümünü çekeceğim.
Filmi niye?
Beğendiyseniz. Beğenenlere çekiyorum, beğenmeyenlere de çekiyorum. Siz yeter ki bana yer katın. Görüşürüz.